Merhaba dostlar. Bugün yine güzel bir yere geldim. Birlikte gezeceğiz arkadaşlar. Bu dere yatağında dikkatimi çeken çok güzel üç tane kayamız var. Buraları bugün birlikte her tarafını gezeceğiz arkadaşlar. Bakın, burası büyük bir ormanlık gibi ama her taraf çalı. Ve ilk kayamız hemen karşımızda dostlar. Arkadaşlar şöyle yandan baktığımızda pek dikkat çekmiyor ama alt tarafında çok güzel bir tane kapak var arkadaşlar. Bakın hemen alt bölümünde ve üstünde de bir çarpı işareti var köşede. Şimdi bu yan tarafta ne kadar gözüktü bilemiyorum ama şuradan bir daha göstereyim. Şu gördüğünüz çıkıntı arkadaşlar, bakın. Şu kayadaki oval çıkıntı. Yanlarını şöyle bir göstereyim. Daha net gözükür. Şurası sonradan buraya monte edilmiş bir yer. Ve hemen üstünde de bir köşesinde çarpı işareti var. Arkadaşlar güneşten ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama üst sol köşesinde bir çarpı işareti var ve hemen altında da bu çok güzel olan bir kapak. Şöyle bir altından göstermeye çalışayım. Arkadaşlar böyle uzaktan baktığımızda biraz daha net gözüküyor. Şöyle bir bakın. O kadar güzel ki göstermek istediğim yer şurası. Ve hemen üst tarafında da çarpısı var. Arkadaşlar tabi böyle kaybolmamasın diye bu gibi yerlere eşyalarını saklar, sonra üstünde yanına yöresine çeşitli işaretler yaparlardı. Şurası kapak ve üstünde de işareti var. Aşağı doğru inelim bakalım. Dikkat çeken iki tane kayamız daha var.
Bir tanesi de hemen şu karşıda gördüğünüz yer. Üstünde bayağı murt izleri de var. Burası bu güneye taraf bakan yeri arkadaşlar, e, kaya bir kapak gibi gözüküyor. Hemen yanına yanaşalım. Dikkatlice. Bakın, e, sol üst tarafında da murt izlerini görüyorsunuz. Ve bu kayanın birleştiği yer. Şu kayanın üstünü dikkatlice baktığımızda bayağı çok murt izleri var. Evet, hemen yan taraftan bakmaya çalışalım. Birleşen yer hemen şu kaya giriş. Artık burası bir oda mı, bir kaya mezar mı? Şöyle yer yamalak açılmış veyahut da açmışlar da yer yamalak mı bırakmışlar bilemiyorum. Ama çok güzel gözüküyor. Bakalım altında başka neler var. Genelde kaya mezarları hep böyle olur arkadaşlar. Şöyle baktığınızda pek bir şeye benzemezler ama kapağını ve yanı yöresi açıldığında, girişleri açıldığında içeride bayağı koskocaman bir oda şeklinde yerler çıkar. Hemen şurada dikkat çeken bir kare yer daha var. Şöyle bir göstereyim her tarafını. Bir de hemen bu kaya mezarının karşısında da bir açılmış yerde mezar gibi bir yer var. Bakın şöyle çok net gözüken bir mezar yeri sanki. Şurada hemen üçgen bir elden işlenmiş yer var. Şöyle bir net olarak göstereyim.
Bakın. İnsan elleriyle yapılan yerler ne kadar güzel gözüküyor dostlar. Hemen şu açılan mezarın yanında. Şöyle bir manzarası var. Çok tehna bir dağın yabancıdayım şu anda. Burası da küçük bir dere yatağı ama su giden bir yer değil. Şurası açılmış mezar yeri ve yanında da muska şeklinde bir işaret var. Bunlar da burada eski insanların olduğunu, eski insanların izi olduğunun bir göstergesi dostlar. Evet. Bir de hemen karşıda bir kaya daha var. Biraz daha net gözüküyor. Bakın hemen şurası, burası da artık bir kaya kasa mı? Ona da bir bakalım. İleride etrafında bir işaret vardır. Şöyle değişik, tek başına duran bir büyük bir taş ve ortasında da çok dikkat çeken bir yer var. Orayı hemen farkına varmışsınızdır arkadaşlar. Önce bir şöyle bir yandan göstermeye çalışayım. Bakın burası bir küçük müjdelik veyahut da kasa olabilme ihtimali var arkadaşlar. Ve hemen bu kayanın yine güneye bakan tarafında şöyle bir kapak var sanki, dikkat ederseniz yuvarlak bir kapak sonradan buraya yapıştırılmış. Şöyle bir yandan göstereyim. Ama en güzeli de bu gördüğünüz yer. Burası bir küçük müjdelik mi, kasa mı? Şöyle bir ufak bir taşla yoklamaya çalışalım. Bakın. Etrafını yokluyorum önce. Bak.
Şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi burası bir kapak olabilme ihtimali var. Ve hemen yanı başında bir kayamız daha var. Oraya da bakalım. Bakın hemen şurası. Burası da üstten kapatılmış bir kaya gibi dostlar. Evet arkadaşlar. Bugün hava bayağı sıcak oldu. O yüzden bu videomu da burada bitireceğim. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.